Ay bebekler gelsin bebekler. Gelsin bebekler. Koş bebeğim gel tamam. Gel. Gel tamam gel. Hadi bakalım. Hah. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Koş bebeğim. Gel. Gelsin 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 benim yavrum. Gel bebeğim gel. Hadi bakalım koş. Gel, araba geliyor. Bebekler gelsin. Gel bebeğim. Ay benim kızım. Ay benim kızım. Gel bebeğim. Gelsin de yesin bebeğim. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Yesin benim yavrum yesin. Yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel gel gel. Oy benim kızım. Oy benim kızım. Kıtır kıtır yesinler. Gel oğlum. Gel bebeğim. Ha. Hadi bakalım. Hı. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Gelsin benim oğlum gelsin. Gelsin. Sarışınım da gelsin. Sarışınım. Sen buraya gel sarışınım gel. Gel sarışınım gel. Gelsin gelsin gelsin. Hadi bakalım. Hı. Hı. Kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gel bebeğim buraya gel. Buraya gel. Gitme. Gel. Orada bir şeyler yapıyorlar. Gel burada ye gel. Hı, rahat yemeyeceksiniz orada. Hı. Gel. Burada yiyin gelin. Gel. Gelin burada yiyin. Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebekler. Bebekler. Mama bebeğim al. Al bebeğim al. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hadi bakalım. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır. Hadi.